Canım evladım, benim değerlim, tarifsiz sevdiğim, kalbimin derinliklerinde dilediğim, beklediğim, sen yeni bir dünyaya merhaba dediğinde benim dünyam da yenilendi bu sayede. Sen sonsuzluktan gelendin, onun hediyesi, o sevginin simgesi ve emaneti. Doğduğunda ben de başka bir bene doğdum. Neşeyi ve endişeyi ilk defa böylesi birlikte duydum. Sen güldükçe gülümsüyordu içimde saklı çocukluğum. Anladım ki aslında sen büyüdükçe ben de büyüyordum. Başlangıçta sanki bütün bildiklerimin cahili gibi şaşkın bakışlarınla seyrederken beni, kaşıkla arkandan koştuğum anlar oldu. Üşümediğin halde giydirdiğim de doğru. Tıpkı kendi büyüme serüvenim gibi. Ama sensiz gittiğim her yere bil ki hep yüreğimin içinde götürdüm seni. Aslında kendi geçmişimden öğrendiklerimle ve çocukluk yaralarımla birlikte içimdeki anneyle tanıştım. Senin sayende. Annelik kendi özüme yaptığım en özel yolculuktu. Geriye baktıkça fark ettim bunu. Eski fotoğraflar birlikte geçtiğimiz yolları anlatıyordu. Öğrendiklerimiz bizi bugünkü biz yapıyordu.
Basit ama gerçek bir dünyanın içindeyken ne kadar doğaldı o tepkilerin, gülüşlerin. Teşekkür ederim kendime ve sana. Teşekkür ederim yaptığım her yanlışa. Teşekkür ederim kendi anne babama ve şükürler o yar yaradana. Anne olarak annemle ilişkimi düşündüğümde fark ettiklerim var. Anlayış, saygı ve kabul üzerine bıraktıklarım var. Hüzün, öfke, suçluluk ve benzeri. Ki her şeye rağmen biliyorum sevildiğimi. Biliyorum onun da bu kadarına güç yetirebildiğini. Ondan öğrendiğim güzelliklerle yüreğimde sımsıcak sevgisi ve özümde saklı duran anneliğimle kendi yolumda yürümeyi seçiyorum. En çok kendime benzeyerek çocuğum. Görüyorum geçmişin geride kaldığını, her karesiyle bana çok şey anlattığını. Hayat çocuğum, ilahi planın parçası, roller ve oyuncular. Bu senaryonun devamı ve büyük resimde bir ben var aslında. Belki yakın gördüğüm, belki uzakta, belki en kızdığım, belki de en sevdiğim birisi. Yaşam, kendinden memnun olma, olmama serüveni. İşte her yeni gün bu ilişkinin sonucu. Oyun tümüyle kendinden razı olabilmeye kurgulu.
Bu yüzden yüreğimde sana sevgime rağmen, kusurlarım nedeniyle de özür dilerim senden. Benim bu kadarına gücüm yetebildi çocuğum. Çünkü ben mükemmel değilim. Sıradan biriyim. Mükemmel anne olma çabamı da artık bırakıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Üzerimde birikmiş olan suçluluğu şimdi bırakıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Kendimi bugünkü halimle kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi sıkıca kucaklıyorum. Evet, belki seni de kendim gibi fark etmeden beklentiyle sevdiğim oldu bazen. Büyüyüp genç bir birey olduğun halde başarılı olman için senin seçimlerine bazen iyi niyetle yön vermek istedim. Belki yapamadıklarımı sen yap istedim. Olamadıklarımın örneği ol diye ümit ettim. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Bende olmayanı istemek adil değildi. Örneği olamadığımı beklemek anlamsız idi. Bugün, şimdi bu beklenti ve kararı değiştiriyorum. Kendimi de seni de tümüyle onaylıyorum. İyi niyetlerime rağmen tutunduğum, sana dair fazla endişeleri de birer birer bırakıyorum. Sanki hafifliyor ve rahatlıyorum. Benzerliğimize rağmen senin farklılıklarını görüyorum.
Sessiz bir gözlemci gibi seni ruhsal aynada seyrediyorum. Gerektiğinde o aynada kendini görebilmen için, öz benliğine ait seçimlerle var olabilmen için, kendi hayallerine güvenle yürümeyi hak ettiğin için, ne kadar büyüdüğünü de görüyorum. Sana ve yoluna inanmayı seçiyorum. İlahi senaryoya güveniyorum. Sana ve farklılıklarına saygıyı seçiyorum. Ve gözlerinin içine bakıp itiraf ediyorum. Senin hikayen ayrı, benim hikayem ayrı. Senin yolun ayrı, dönemeçlerin ayrı. Ama bil ki sana olan sevgim her daim aynı. Bil ki varlığınla sen zaten başarılısın. Sen değerlimsin ve bu halinle yeterlisin. Kendimi ve seni koşullardan öte bir sevgiyle seviyorum. Belki bazen yine hatalarım olsa bile inanıyorum. Yaşam bir deneyim. Her hataysa birer öğretmen. Sen de hata yap ki evladım öğrenebilesin. Sevginin güvenle olan beraberliğini keşfedesin. Kendimle, seninle olan ilişkimde yepyeni sayfalar açıyorum. Ki ben iyileşirsem nesillerim de iyileşir, biliyorum.
Ne söylediğimi duyup gerçek benle tanışarak, ilerletmeyen düşünce ve duygulardan kurtularak, seni sana özel yeteneklerinle, meziyetlerinle tanıyarak, düne dair zihinsel konuşmaları susturuyorum. Bugün de şimdiye yer açıyorum ve kendi hayallerime yarım bıraktığım, benim için çok geç demeyi bırakarak, zihnimde koyduğum engelleri tek tek kaldırarak, kendimi güvenle ifade etmeyi seçiyorum. Artık senden çok kendime soruyorum. Benim yapmak istediklerim neler? İstemediklerim. Yaşamda neleri erteledim? Nerede takılı kaldım? Ötesi nereden ve nasıl başlayabilirim? Sen bana sonsuzluktan gelen hediye. Belki bütün bu kararlar hep bu sayede. Çünkü sen yeni bir dünyaya geldiğinde benim dünyam da yenilendi seninle. Güldüğünde gülümsüyordu içimde saklı çocukluğum. Canım evladım, benim değerlim, tarifsiz sevdiğim. Sende modellediğim o bitmeyen enerji ve neşe. Seni değiştirmektense kendimi değiştirme kararım ile doğduğun günden beri ben de başka bir bene doğdum. Kimse fark etmese bile sen büyüdükçe ben de seninle büyüyordum.